Mersin Bankası. Kalk! Dur! Kalk! Sağ! Bak! Mersin Bankası emir ve görüşlerinize hazırız Sayın Bakanım. Sol!
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız?
Sayın Bakanımızın başkanlığında e, hem bir toplantı hem de bir iki etkinlik gerçekleştireceğiz. Öğleden sonra da Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nün kompleksinin temel atma törenini hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ben bu ziyaret nedeniyle Sayın Bakanımıza, Sayın Jandarma Genel Komutanımıza, Bakan Yardımcımıza, Emniyet Genel Müdürümüze ve beraberindeki heyete tekrar teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Evet. Peki kültürlerin kültürlerin buluştuğu antik kent Hasankeyf'i e, sembolize eden bir hatıra.
Hasankeyf.
Ama tabii ki Hasankeyf de Batman'ın bir parçası.
Sayın Bakanım.
Teşekkür ederim. Batman ilimizde bakanlığımız üst yönetimiyle birlikte bir e, inceleme gerçekleştireceğiz. Başta iç güvenlik konuları olmak üzere Batman ilimizin her alandaki hizmet ve yatırımlarını öğrenme, inceleme ve varsa sorunlarını tespit etme imkanını bulacağız. Bugünümüz inşallah Batman'da, Batman halkımızla da buluşmamıza vesile olacak bir gün olacak. Batman halkımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz ve kendilerine sağlıklı, mutlu bir gelecek diliyoruz. Batman, Güneydoğumuzun hızla gelişen ve gün geçtikçe her açıdan önem kazanan bir il. Hükümet olarak buraya çok farklı yatırımları planlıyoruz ve gerçekleştiriyoruz. İçişleri Bakanlığı olarak da biz Kendi hizmet alanımızla ilgili ihtiyaçlarını belirlemek üzere buradayız. Daha doğrusu belirlenmiş, yürütülen hizmetleri yerinde görmek üzere bu ziyareti gerçekleştirdik. Çevre illerimizdeki vali arkadaşlarımız da bildiğim kadarıyla bizim bu ziyaretimiz vesilesiyle Batman'a geldiler. Onlarla da e, müştereken bir değerlendirme imkanını da bugün bulmuş olacağız. Sizlere başarılar diliyorum.